Merhaba, ben uzman diyetisyen Ayça. Bugün birlikte yoyo etkisinden bahsedeceğiz. Şimdi aslında yoyo etkisi şöyle bir şey. Herkes diyet yapıyor değil mi? Yani hani herkes bir beden algısıyla büyüdü. Zayıf olmalıyız, diyet yapmalıyız, belimiz ince olsun gibi gibi. Şimdi bu kadar diyet geçmişi var. Eğer geçmişte de benim annem hep diyet yapardı. Anneannem de diyet yapardı. Hatta biz üçümüz birlikte diyetisyene giderdik. Hepimize aynı listeler verilirdi. Yani bir dayatma vardı. Diyet kültürü, işte ekmek yasak, o yasak, bu yasak. Biz yanlış bilgilerle aslında bugünlere geldik. Yani doğru beslenmeyi bilmiyoruz. Hayatımızda hep bir diyet var. Ben de danışanlarımdan anamnez alırken şunu görüyorum. Kaç kez diyet yaptınız? 10 kez, 20 kez. Şu diyetisyene de gittim, şu da oldu falan. Biz aslında bunu öğrenmeye de hevesli değiliz. Yani belli bir dönem diyet yapayım, sonra aman ne olursa olsun diyoruz. İşte diyet yapınca veriyoruz o kiloyu ama diyet bittikten sonra verdiğimiz kilodan çok daha fazlasını aldığımızda bu yo-yo etkisi oluyor. Herkes bu döngüyü yaşıyor. Ben buna al ver döngüsü de diyorum aslında. Yani 10 kilo verdim, 15 aldım. Şu kadar verdim, bu kadar aldım gibi bir dönem. Bu yo-yo sendromu zaten maruz kaldığımız diyet kültürünün etkisiyle kısıtlı bir diyet yapmayla başlıyor. Yani şey gibi, sabah yok, öğlen üzüm hoşafı gibi listelere denk geliyoruz. Korkunç listeler. Şimdi bu da ne oluyor? İnsan ilk 1-2 hafta çok hevesle diyete başlıyoruz. Yaparım ben, işte şuraya gideceğim, heves olsun, düğün var, o var, şu var, arkadaşlarımla buluşacağım, tatil derken bir heves oluyor. Üçüncü hafta canınızı sıkan bir olay oluyor ve artık siz sabah o hani kibrit kutusu kadar peynir, bir tane yumurta, ekmek yok, öğlen çorba, yoğurt, salata, akşam yok gibi böyle zorlayıcı öğünleri tüketmek istemiyorsunuz. Ya bir de zaten kötü bir gün geçirmişsiniz. Bu sefer başlıyor yeme atakları. Zaten çok açsınız, hamburger söylüyorsunuz, üzerine işte tatlınızı yiyorsunuz. Ertesi günde diyorsunuz ki ben zaten bozdum, battı balık yan gider. Kahvaltıda bu sefer simitler, poğaçalar, açmalar oluyor. Öğlen diyorsunuz ki benim diyetim bitti, hadi gidelim bir kebap yiyelim. Sonra ara öğünler, o bu şu derken aslında biz 2 hafta işkenceden çıktık ya, işkenceyi yaptık. Diyelim ki 2 haftada 5 kilo verdik, hani hızlı diyetler. Tamam, o zaman da sonrasında 2 hafta sonra o yeme döngüsüyle zaten 5'in fazlası geri gelmiş oluyor. Aslında bu buradan geliyor, çok kısıtlı bir diyet. Ardından çok büyük bir serbest döngü gibi. Acayip yeme tutumunu bozan bir davranış. Yani bu yeme tutumu bozulduğunda da bir daha düzeltmek çok zor. Besinlere anlam yüklüyoruz, öğünlere anlam yüklüyoruz, porsiyonlara anlam yüklüyoruz. İnanılmaz takıntılı, iç huzuru bozulmuş insanlara dönüşüyoruz. Ama şunu unutmamak lazım. Yani ölene kadar yemek yiyeceğiz bir kere. Yani yemeden olmuyor. O yüzden de bu döngüyü birazcık kırmaya başlamamız lazım.
Hem de çok bozar. Şimdi çok büyük kilolar alıp vermek aslında organları çok yıpratıyor, metabolizmayı da yavaşlatıyor. Şöyle bir araştırmaya denk gelmiştim. Yapılan her diyet ve başarısız olan her diyet bir sonraki diyetin aslında ayağını kaydırıyor, zaten başarısını düşürüyor. Organlar yorgun, vücut yorgun, hormonal denge bile böyle çok aşırı hızlı kilo verip sonrasında hızlı almalarda karşımıza çıkabiliyor. Zayıflamak katabolik bir süreç. O yüzden de bu yıkım sürecini bu kadar hızlı bir şekilde hayatımıza dahil etmek hiçbir zaman vücuda iyi gelmeyecektir. Aslında bu döngüyü artık kırmanın tam zamanı, sene oldu, 2023 bitiyor bile. O yüzden birazcık daha diyet kültürünü geride bırakıp, besinlere anlam yüklemeyi geride bırakıp İşe bütünsel bakmamız lazım. Sağlığımız bir bütün. Hep bugüne kadar fizyolojik sağlığımıza değindik. İyi olalım, zayıf olalım. Ama bu işin sosyal sağlığı da var, psikolojik sağlığı da var. Önce sağlığı bütün olarak ele alacağız. İhtiyaçlarımıza bakacağız. Diyeti bir yaşam biçimi haline getireceğiz. Rejimler sürmez. O yüzden bu diyetleri sürdürmek adına da kendi bütünsel ihtiyaçlarıma bakarak ilerlemek gerekiyor.